Katliamının hesabını sorduk, soracağız. on dokuz yirmi iki Aralık katliamının hesabını sorduk, soracağız. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Anmamız burada sona ermiştir. Teşekkür ederiz.